Herkese selam, ben Lego Mentor. Yepyeni bir Lego'nun yayınladığı kesitle karşınızdayım. Bu ikinci kesit oluyor. Önceki kesitte odaklanmanın ejderhası ile Thunderfang'ın e, işte karşılaşması, savaşını görüyoruz. Bu kesitte ise Yasak Beşli ile Thunderfang'ın anlaşmasını gördük. İzle, siz de izleyebilirsiniz zaten. Lego'nun ana kanalına giderseniz görebilirsiniz. Şimdi ben bunu inceleyeceğim. İncelemeden önce izlemenizi tavsiye ederim tabii de. Ee, diğer her şey gibi yani. <laughs> Ee, şu an bunu inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi unutmayın. Yoruma da görüşlerinizi, teorilerinizi yazabilirsiniz. Ayrıca kanalıma da inceleyebilirsiniz. Bilen bilir. Ninjago ile ilgili içerikler üretiyorum. Ee, tamam, bir inceleyin derim. Şimdi ilk olarak açıklamayı okuyacağız. Yasak Beşli gücünü elde etmek ve Birleşik Diyarları fethetmek için Kaos Ejderhası Thunderfang'ı arar. Karşında Thunderfang onlara bir görev verir. Beş prizmatik kılıcını bul ve nihai güçleri açığa çıkar. Şimdi devamı zaten şey, hep aynı şey yazıyorlar devamında. Tekrar söylüyorum, üçüncü sezonda on yedi, üçüncü sezon on yedi Nisan'da çıkacak. Şimdi burada işte şey falan diyor. İşte bunu zaten videoda göreceğiz ya, anlatmaya gerek yok. Şimdi ilk olarak burada Thunderfang'ı buluyor Yasak Beşli. Burada şöyle bir olay var. Thunderfang bunların hepsi benim planımdı falan diyor. Sonra Roxo bana karşı falan çıkıyor. Yani çok bilmiyorum, çok önemli detay olduğunu düşünmüyorum. İşte bizim geleceğimizi nereden biliyordun yani, anladın mı? Onun planıymış her şey dediğine göre. Şimdi e, şöyle, hani bu prizmatik kılıçları vardı ya. Şu zincirleri görüyor musunuz? E, bu beş prizmatik kılıcıyla bu zincirleri, nerede o video ya? O kesti bulamadım. Neyse. Bu beş prizmatik kılıç ile beş tane zincire bağlıymış Thunderfang. Her kılıçta kesebiliyormuşuz. O yüzden beş tane lazımmış dediğine göre. E, bunu öğrendik bu kesitte. Sonra işte zaten bunları biliyoruz. E, evet, beni serbest bırakırsanız size güç vereceğim falan. Gördüğünüz gibi. Ve evet, size, sana istediğin gücü vereceğim. Yani burada böyle bir anlaşma yapıyorlar. Ha bir de böyle bir taş gibi mücevher şey yapıyor, onlara veriyor. Bu harita görevi görecek galiba kılıçlarla ilgili. Aynen böyle. Böyle bir anlaşma videosuydu bu. Yani çok detaylı bir şey yok dediğim gibi. Ama iyi oldu yani görmemiz. Benim asıl beklediğim şey fragman. Ben fragmanı çok istiyorum. Yani böyle kesitler meseleler olmuyor bana göre. Fragman her zaman en iyisi gibi geliyor bana. Ee, videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Daha çok böyle içerik için videoyu beğenmeyi unutmayın. Zaten YouTube algoritması için benim çok önemli. Tekrardan görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.